Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün otuz Kasım iki bin yirmi bir. Az önce asgari ücretle ilgili arkadaşlar Türk İş, Hak İş ve DİSK üç büyük konfederasyon sendika başkanları bir araya geldi ve açıklama yaptı. Hemen linki üstte bıraktım arkadaşlar ve bu videonun sonunda bıraktım. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Asgari ücretle ilgili arkadaşlar bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde, yani yarın da ilk <clears throat> toplantı yapılacak. Bilginiz olsun. Toplantıda olup bitenleri yarın yine videolaştıracağız arkadaşlar. Gel gelelim Az Çağlar Durmaz'ın yazısına, kendisine teşekkür ediyoruz. Antalya, Antalya'ya selamlar gönderiyoruz. iki bin yirmi iki asgari ücret dört bin T L net olursa brüt ve bekar A G İ tutarını hesapladı arkadaşlar. Bizim aldığımız duyum asgari ücretin arkadaşlar üç bin yedi yüz T L civarı olması yönünde, yaklaşık yüzde otuz zamla şu an itibariyle iki bin sekiz yüz yirmi beş T L bir net asgari ücret. iki bin yirmi iki yılında bunun üç bin yedi yüz T L çıkması bekleniyor. Dediğim gibi inşallah dört bin T L'de olur. üç bin yedi yüz T L çıkarsa asgari ücrete ortalama yüzde otuz civarında zam yapılmış olacak arkadaşlar. Ama yeter mi? Bize göre yetmez. En azından dört bin T L olmalı diye düşünüyoruz arkadaşlar bu hayat pahalılığında. Evet, asgari ücret dört bin T L net olursa brüt ve bekar A G İ tutarı aşağıdaki gibi olacak. Günlük brüt ücret yüz altmış sekiz lira seksen kuruş olacak arkadaşlar. Bekar A G İ'si üç yüz yetmiş dokuz lira seksen kuruşa çıkacak. Aylık brüt ücret beş bin altmış dört T L'ye, aylık çıplak ücret net üç bin altı yüz yirmi T L'ye, bekar A G İ'si dahil net ücret ise dört bin T L olacak arkadaşlar. Eğer evli ve eşi çalışmıyor ve çocuğunuz varsa iki ya da üç, bu ücret arkadaşlar dört bin iki yüz T L civarı olacak. Tabii ki asgari ücret dört bin T L olursa. Peki asgari ücret üç bin yedi yüz T L civarı olursa ne olacak? Bakın tablo olarak da koyduk. yüzde otuzluk zam gelirse ve şayet asgari ücret üç bin yedi yüz T L civarı olursa iki bin yirmi iki as-, asgari ücret agiler şöyle olacak arkadaşlar. Mevcut bekar işçi için A G İ iki yüz altmış sekiz T L'den üç yüz kırk sekiz T L'ye çıkacak. Evli eşi çalışmayan ve çocuksuz işçi için mevcut A G İ üç yüz yirmi iki liradan dört yüz on dokuz T L'ye çıkacak. Evli eşi çalışmayan bir çocuklu işçinin üç yüz altmış iki liradan dört yüz yetmiş bir T L'ye çıkacak. Evli eşi çalışmayan iki çocuklu işin dört yüz iki T L'den beş yüz yirmi üç T L'ye çıkacak. Evli eşi çalışmayan üç çocuklu işin dört yüz elli altı T L'den beş yüz doksan iki T L'ye çıkacak. Evli eşi çalışmayan dört beş çocuklu işçi için de dört yüz elli altı T L'den beş yüz doksan üç T L'ye çıkacak. Eğer asgari ücret üç bin yedi yüz T L civarı olur, yüzde otuz zam gelirse agiler ekranda gördüğünüz gibi olacak arkadaşlar. Eğer dört bin T L olursa bekar agisi üç yüz yetmiş dokuz T L seksen kuruş olacak arkadaşlar. Eğer üç bin yedi yüz T L olursa bekar agisi üç yüz kırk sekiz T L olacak. Arka, arada arkadaşlar yirmi T L'lik bir fark var. Eğer dört bin T L olursa bu arkadaşlar zamlı hallere bir yirmi yirmi beş T L daha ekleyin arkadaşlar. Ona göre hesaplarsınız. Evet, iki bin yirmi iki yılı için arkadaşlar asgari ücret gelişmelerini vermeye devam edeceğiz. Yarın ilk toplantı yapılacak. Bugün üç büyük işçi sendikası DİSK, Hak İş ve Türk İş bir araya geldi. Ortak açıklama yaptı. Bakın sol tarafta duruyor. Önemli açıklamalar yaptılar. Sol taraftaki videoyu tıklayın, izleyin. Yarın da asgari ücretle ilgili ilk toplantı yapılacak Çalışma Bakanlığı'nda. Yarın da gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında asgari ücret adına ne var ne yoksa sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Hemen sol taraftaki videoyu tıklayın, izleyin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.